Vahşi yaşam deyince akla hep Afrika gelir. Fakat dünyanın pek çok yerinde tehlikeli hayvanlar bulunmaktadır. Antarktika ve Rusya'nın kuzey kısımları bu yerlerin başında geliyor. Buradaki hayvanlar soğuk havaya rağmen güçlü bir şekilde yaşamlarına tutunmaya devam ediyor. Bu videoda ise Antarktika ve Sibirya asla karşılaşmak istemeyeceğiniz tehlikeli hayvanları derledik. Videoyu beğenerek siz de bize destek olarak bu tarz videoların daha çok gelmesini sağlayabilirsiniz. 1 numara Kutup ayısı. Ayıların ne kadar güçlü olduğunu duymuş olabilirsiniz. Ancak bu hayvanlar oldukça vahşi olmasıyla biliniyor. Muhtemelen Afrika'da yaşasalardı lider olabilirlerdi. Aç bir kutup ayısı kana asla karşı koyamaz. Söz konusu soğuk havalar ise daha çok hırslı olur ve bir insanı çok kolayca parçalayabilir. Sadece insanlar için değil, diğer hayvanlar için de büyük tehlike arz etmektedirler. 1235 birim olarak ölçülen ısırma kuvvetiyle kutup ayıları, büyük beyaz köpek balığı, Bengal kaplanı ve Afrika aslanından daha güçlü bir ısırığa sahiptir. Bunun ne demek olduğunu gözümüzde canlandırabilmemiz için kendi ısırma kuvvetimizin yalnızca 162 birim kuvvetinde olduğunu düşünmemiz yeterli. Emin olun asla bir kutup ayısı ile aynı ortamda bulunmak istemezdim. Siz ne düşünüyorsunuz? Kaçabileceğinizi düşünüyorsanız size bir kötü haberim daha olacak. Kutup ayıları saatte 40 km hızla koşabilir. Bu da bir yarış atıyla yarışabilecekleri anlamına geliyor. 2 numara Sibirya kaplanı. Dünyanın en büyük kedigillerinden olan Sibirya kaplanı en az diğer vahşi hayvanlar kadar tehlikeli. Buradaki zorlu yaşam şartları bu kaplanları daha hırçın yapmış durumdadır. Bunun yanı sıra beyaz renkte olan Sibirya kaplanları da mevcuttur. Bu kadar güzel durduklarına bakmayın. Söz konusu açlık ise bu hayvanlar sizi bile yemek isteyecektir. Doğal ortamda yaşayan erkeklerin ortalama ağırlıkları 460 kilogram ile 590 kilogram. Dişilerin ise 317 kilogram olan Sibirya kaplanları yazın günde ortalama 7 kilogram, kışın günde ortalama 10 kilogram et tüketiyor. Bugün doğada sadece 1200 Sibirya kaplanı olduğu tahmin ediliyor. Bu hayvanlar normal kaplanlardan daha büyük. O yüzden Rusya'nın soğuk dağlarında bu hayvanla asla karşılaşmak istemezsiniz. 3 numara Katil balina. Denizlerde besin zincirinin en tepesindeki hayvan olarak düşünülen bu beyaz köpek balıkları bile bu hayvanlardan korkuyor. Yapılan araştırmalarda katil balinaların köpek balıklarının göğüs yüzgecine saldırdıkları ve oluşan yaradan karaciğeri tıpkı tüpten diş macunu sıkar gibi çıkardıkları görüldü. Köpek balığının 1/4 büyüklüğündeki dev karaciğeri yüksek yağ oranı içeriyor ve balina yağından bile daha besleyici olduğu biliniyor. Büyük beyaz köpek balıkları 2 tonu bulan ağırlıkları, keskin dişleri ve kan kokusunu 3 mil uzaktan alabilen duyuları nedeniyle denizlerin korkulu rüyası.
Ancak bilim insanları köpek balığının bu en vahşi türünden çok daha sevimli bir imajı olan katil balinaların gerçek bir ölüm makinesi olduğunu vurguluyor. Katil balinalar hem akıl hem de kas gücünü kullanarak avlayacakları kurbanlarına uygun taktikler geliştiriyor. Bazı köpek balıklarını yüzeye yönlendiriyor ve kuyruğuyla havada yaptığı bir vuruş ile öldürüyor. Bazı köpek balıklarını ise ters çeviriyor. Tonik hareketsizlik olarak bilinen ve geçici felç hali yaşayan köpek balığını bu şekilde kolayca öldürüyor. Katil balinanın ayrıca denizlerin en hızlısı mako köpek balıklarını ve en büyüğü balina köpek balıklarını da öldürebildikleri biliniyor. 4 numara Vaşak. Vaşak ilk baktığımızda evcil kedilere oldukça benzemektedir. Ancak görüntüsüne aldanmayın. Kedigiller familyasına ait olan vaşak kedisi daha çok kuzey yarımkürede yaşamaktadır. Etçil ve aynı zamanda memeli hayvanlar grubuna girmektedir. Kırsal bölgelerde, yükseklerde ve kayalarda yaşayabilen vaşak kedileri boyut olarak normal bir kediden çok farklıdır. Normal kediler 6-7 yavru yaparken vaşak kedisi en fazla 3 yavru yapmaktadır. Normal kedilerden yaklaşık 5 kat daha büyüktür. En iri olanı bayağı vaşak kedisidir. 45 kilograma kadar ağırlıkları olan bir türdür. Tehlikeli ve oldukça hızlı hareket kabiliyetine sahip türlerdir. 5 numara Sibirya kurdu. Sibirya kurdu ya da husky, yüzyıllarca kızak çekme, rengeyi çobanlığı ve bekçilik görevlerinde kullanılmış bir köpek ırkıdır. Her ne kadar evcillikleriyle tanınsalar da genlerindeki kurtluktan olsa gerek özgürlüğüne düşkün ve avcı bir türdür. Özellikle provoke edilmediği sürece zararsız olup kötü ellerde çok tehlikeli bir saldırı aracına dönüşebilmektedir. Bu nedenle Amerikan Hastalık Kontrol ve Koruma Merkezleri 1979 yılından beri husky cinsi köpeklerin tehlike arz edebilir tür olarak görmektedir. 6 numara Gri kurt. İsmini kürkünden, renginden alan gri kurt, türünün en büyüğü ve Kuzey Amerika, Asya ve Avrupa'ya özgü tek kurt, akıllı ve sosyal bir hayvan. Genellikle eşlerden ve yetişkin yavrularından oluşan gruplar içinde avlanırlar. Kelimenin tam anlamıyla vahşi olan bu kurtlar kendilerinden çok daha büyük hayvanları avlayabilir ve öldürebilirler. Kendilerine tehdit oluşturan tek hayvanlar insanlar ve kaplanlardır. 7 numara Kutup porsuğu. Şirin bir isme sahip olması sizi yanıltmasın. Tilkiden akrebe, kobradan aslana, komodo ejderine, timsaha kafa tutan bir hayvan. Derisi kalın, elastik yapıdadır. Yavru bir fili anında öldüren kobra zehriyle bir süre baygınlık geçiren, sonra uyandığında kalkıp kobrayı yemeye devam eden bir iradededir. Yüzebilen, zıplayabilen, günde birkaç yüz kilometre şehirler arası yol yapan bir hayvandır. Zehriyle devasa hayvanları öldüren yılanlar ona karşı çaresiz. Vahşi doğa ortamında aslan gibi birçok hayvan sürü halinde yaşamayı tercih etmişken o yalnızlığı tercih etmiştir. Guinness Rekorlar kitabında en korkusuz hayvan olarak yer alır.
8 numara Boz ayı. Rusya'da en çok duyulan haberlerin başında boz ayıların meşhur saldırıları gelir. Çünkü bu hayvanlar oldukça güçlü ve pek çok insanın ölümüne neden olurlar. Ayı çiftleşme sorunu yaşarsa strese girer, yiyecek bulamazsa strese girer, yavrusu kaybolursa strese girer, herhangi bir yerinden yaralanırsa strese girer. Strese giren hayvan da dolayısıyla agresifleşir. Agresif bir insanın çevresine verebileceği zarar gibi zarar verebilir. 3 insan gücüne sahip olan boz ayılar da o yüzden tehlikeli ve baş edilmesi kolay değildir. 9 numara Rakun köpeği. Rakun köpeği yaban hayatına tehdit oluşturan istilacı bir canlı türü olma özelliğiyle öne çıkıyor. Bilim dünyası bu köpeğin bir köpek mi yoksa rakun türü olduğu konusunda bir fikir birliğine varmamış ve rakun köpeğinin köpekgiller ile rakungiller arasındaki bağlantıyı oluşturduğu düşünülmüş. Ancak bugün artık rakun köpeğinin köpekgiller familyasına ait bir tür olduğu kesin olarak biliniyor. Bu güzel hayvanlar hepçil, yani hem et hem de ot yiyorlar. Kuş, balık, fare gibi canlılar ve meyveler en sevdikleri yiyecekler arasında yer alıyor. Ayrıca rakun köpekleri leş de yiyebiliyorlar. Rakun köpeği 400 üyeli köpekgiller familyasının tek kış uykusuna yatan türü olması ile de biliniyor. Ne yazık ki rakun köpekleri yumuşacık kürkleri nedeniyle avlanıyor. O yüzden nesli tükenme riskiyle karşı karşıya. 10 numara Amur parsı. Amur parsı kedigiller familyasından bir pars alt türü. Amur Nehri Vadisi'nde, Rusya-Çin sınırında ve Rusya'nın güneydoğusunda yaşar. 3 metre yüksekliğe zıplayabiliyor. İleri zıplama ise ortalama 6 metre. Saatte 65 kilometre hıza ulaşabilirler. Erkek amur parsı çiftleştikten sonra dişiyi ölene kadar bırakmıyor. Amur leoparı kışın 7,5 santime kadar uzayan kalın kürklere sahip serin iklime adapte edilmiştir. Amur leoparı, karaca, sika geyiği, porsuk ve yabani tavşan gibi çok çeşitli hayvanları avlar. Amur leoparı normalde gece avlanır ve av için rekabetten kaçınmak için geniş alanlara ihtiyaç duyar. Sessizce avlarını izlerler ve saatte 35 mil hızla ulaşan bir enerji patlaması kullanarak onları tuzağa düşürürler. Daha sonra diğer avcılar tarafından alınmaması için bitmemiş ölümleri bazen de ağaçları toplar ve saklarlar. 11 numara Narval. Başka dünyadan fırlamış gibi gözüken bu enteresan canlıların ismi narval. Diğer bir adıyla deniz gergedanları. Doğal yaşam alanı kutup bölgesi olan bu balina türü diğer balina türlerinden farklı olarak tüm yaşamlarını kutup denizlerinde geçiriyorlar.
En yakın akrabası beyaz balina olan narvallar yaklaşık 5 metre boyuna 1000-1500 kilogram ağırlığa ulaşabilmekteler. İlk baktığımızda herkesi etkileyen, onlara yüzen bir unicorn görünümü veren uzun boynuz benzeri dişleri. Erişkin erkeklerde görülen bu diş sarmal bir şekilde uzar ve ağırlığı 10 kilograma kadar ulaşır. Üst çenenin solunda dudağın üstünden başlar ve 2 ila 3 metre uzunluğundadır. Bu zıpkın gibi sert görünen bu narval dişi aslında oldukça esnektir ve kolay kolay kırılmaz. Kırıldığında da tekrar uzamaz. Kırılma dışındaki hasarları belli bir ölçüde onarılabilir.